Evet sayın seyirciler, BAŞARAN Juniors Spartak Bornova maçı başladı. Büyük maç. Sinan Can'dan Erdem, Erdem gelişine vurdu. Yalçın kesti. Cihan sıyrılmak istiyor, Bayram. Karambol sürüyor. Çok tempolu, aşırı tempolu başladı maç. İki takım da çok hareketli. Hakem oyunu durdurdu. Top Başaran Juniors'ta mı? Bakıyorum. Evet, Başaran Juniors'ta. Şimdi Yalçın. Yalçın terse doğru. Bayram yetişti. Şimdi Mustafa. Bayram. Tekrardan Bayram. Güzel paslaşmalar. Topu çaldı Spartak. Yalçın'ın müdahalesi faul. Sinan. Topu Alp aldı. Şimdi Mustafa. Ali. Yalçın. Yalçın uzaklardan vurdu dışarıda. Hüseyin ayağından biraz açtı, riskli hareketler. Şimdi Hüseyin tekrardan aldı topu. Hüseyin taşıyor. İçeriye gönderdi dar açıdan. Out'a gönderiyor topu. Uzun bir top. Alp alamadı. Ali. Alp'te top. Orada karambol sürüyor. Hüseyin aldı topu. Pası Erdem'e. Erdem geriye. Yalçın mükemmel müdahale. Mustafa. Doğukan'ın ayağına müdahalesi var. Faul. Evet, Özkan var topun gerisinde. Özkan barajı geçmek istedi, olmadı. Şimdi Sinan Can'a doğru hızlı top. Sinan Can vurdu. Olmadı. Mustafa. Ali dengesini kaybetti.
Oyun çok sert. Umarız bir kişi sakatlanmaz bu oyunda. Sinan Can vurdu uzaklardan. Orada Ali'nin müdahalesi var dedi hakem. Korner. Korner kullanıldı. Yalçın uzaklaştırdı. Hüseyin vurdu dışarıda. Alp. Alp'in pası Bayram. Bayram indi çizgiye, mükemmel hareketler. Alp ve gol! Golün yarısı Bayram'ın, yarısı Alp'in. Tebrik ediyoruz. bir sıfır oldu durum. Sinan bıraktı. Hüseyin. Erdem. Orada çok sert bir müdahale. Yalçın maçın başından beri sert müdahalelerine devam ediyor. Umarız ciddi bir şey yoktur Erdem'in. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Sinan Can geliyor. Yerden gönderdi. Kimse dokunamadı. Şimdi Cihan terse doğru. Özkan uzaklaştırdı kafayla. Hüseyin aldı topu.
Ortada ortada.
Sinan kesti, yaptı pas arası. Sinan Can. Sinan vurdu dar açıdan. Cihan kesti. Korner. Korner kullanıldı, olmadı. Tekrardan kullanacak Sinan Can. Erdem. Erdem terse Sinan Can'a iyi pas. Sinan Can yükseltti. Sinan vurdu kafayı. Herkes izledi orada, Sinan koştu vurdu. Mükemmel bir gol Spartak Bornova'dan. bir bir oldu durum, tebrik ediyoruz. Mustafa geliyor. Vurdu kaleye. Güzel bir şut izledik. Kaleciyi tuttu. Şimdi Doğukan. Doğukan araya doğru. Cihan aldı topu. Cihan iki kişinin arasından kurtardı Sinan Can. Erdem'e, Erdem iyi dokundu. Cihan, Sinan Can. Vuramadılar. Sinan. Erdem'den yine pas. Özkan kaydı. Erdem alamadı topu önüne. Alp. Alp dar açıdan iyi vurdu. Şimdi Ali tellerde. Doğukan basıyor. Ali iyi kurtardı topu. Oyun devam ediyor Erdem. Sinan Can. Çarpıştılar orada Ali ile. Şimdi Erdem'e doğru. Cihan dokundu, korner. Evet, Sinan Can. Sert bir korner vuruşu. Kimseye değmedi yine. Ali uzaklaştırıyor. Alp koşuyor orada. Doğukan'dan kritik müdahale. Şimdi Hüseyin.
Hüseyin kurtardı topu. Cihan. Cihan iyi kurtardı. Araya mükemmel pas. Sinancan açısı dar. Cihan kesti. Uzun bir top. Doğrudan kaleye gidiyor. Sinancan iyi pas. Cihan Erdem'e doğru, Özkan kesti. Cihan bıraktı Alp. Hüseyin izin vermiyor orada.
Bravo Hüseyin.
Cihan. Sinancan kurtardı. Erdem. Tekrardan Sinancan. Temposu yüksek ama pozisyonu az bir maç izliyoruz. Cihan aldı topu. Sinancan vurdu. Geçmedi. Top Doğukan'a geliyor. Ali. Özkan yüksek gönderdi Alp. Doğukan kaleye döndü. Elini alamaz kaleci. Soğukkanlılar. Şimdi Hüseyin. Pas arası Ali'den. Top yine Hüseyin'e geldi.
Erdem biraz top iste Erdem.
Cihan söktü, aldı topu Mustafa. Mustafa vurdu yerden. Az farklı dışarıda. Doğukan vurdu kafayı. Cihan iyi aldı önüne. Cihan vurdu. Bayram kesti, Erdem koşuyor. Cüneyt'ten inanılmaz bir kurtarış. Mükemmel kapattı orada açıyı. Cihan'ın presi sonuç verdi şimdi. Cihan, Sinancan. Sinancan taşıyor topu, indi dar açıdan gönderdi. Defans kesti. Şimdi Bayram'la hızlı hücum şansı. Bayram araya. Ali. Doğukan aldı topu. Doğukan'dan Erdem'e. Erdem, Sinancan. Özkan izin vermedi. Şimdi Hüseyin. Hüseyin vurdu dışarıda out. Sinan. Sinan sürüyor topu. Verdi pasını. Cihan. Şimdi Sinan. İyi pas. Sinancan. Sinancan vurmadı Erdem'e ve gol! Golü kokladı orada. <coughs> Sinancan verdi Erdem'e. Erdem'in golü, tebrik ediyoruz. Evet, çok tehlikeli bir nokta. Olmadı.
Geliyor, geliyor.
Şimdi Hüseyin. Hüseyin çıkardı. Sinancan.
Sinan. Erdem. Hüseyin. iki bir önde Spartak Bornova. Geçmedi top. Cihan. Yerden az farklı dışarıda. Evet, ikinci yarı başladı sayın seyirciler. İlk yarıyı Spartak Bornova iki bir önde kapattı. İkinci yarıda bazı oyuncu değişiklikleri var. Ozan kaybetmedi topu. Ozan tekrardan aldı topu. Şimdi Yalçın. Yalçın sert bir şut dışarıda. Ozan. Alp. Doğukan aldı topu. Şimdi orada araya doğru Ozan'a, Ozan dokundu. Kaleci rahat bir şekilde aldı topu. Kale vuruşu kullanıldı uzun. Şimdi Ozan. Alp. Sert bir pas Kadir'e. İyi pas şimdi Erdem. Erdem vuracak, vurmadı. Sinan Can iyi pas. Sinan Can iyi çekti, dengesini kaybetti. Çok güzel hareket. Şimdi Özkan süratli. Doğukan riske girmiyor. Kornere gönderdi topu. Özkan hemen kullandı. Kestiler. Doğukan iyi kullandı vücudunu. Doğukan'ın pası Erdem. Oradaki müdahale. Korner, Yalçın yaptı müdahaleyi. Sinan Can vurdu dışarıda. Üçüncü gole çok yaklaştı Spartak Bornova. Bayram. Erdem aldı.
Arkanda arkanda arkanda.
Şimdi Sinan Can. Mükemmel sıyrıldı orada. İyi pas Sinan ve gol! Defans yine uydu orada. İnanılmaz. Sinan'ın golü, tebrik ediyoruz. Sinan.
Tamam mı? Böyle her seferinde sarı kırmızıyla
Yusuf olmadı. Yusuf tekrardan dokundu Sinan Can kaleyle karşı karşıya, bozdular pozisyonu. Korner. Sinan Can kullanacak korneri. Yüksek kullandı biraz. Hüseyin saklıyor topu. Şimdi Kadir aldı topu. Alp. Halil aldı topu şimdi. Halil'in pası Yusuf. Alp aldı topu. Alp'ten güzel hareketler.
Gol. Yusuf'un müdahalesi faul. Evet, Kadir kullanacak şimdi serbest vuruşu. Tansiyon yükselmeye başladı artık. İkinci yarının ikinci bölümüne giriyoruz. Kadir vurdu kaleye. Orada Ozan dokundu. Şimdi Bayram iyi sıyrıldı. Bayram vurdu. Yusuf kesti. Gundi'den bir vole dışarıda. Çok iyi pas. Çok iyi pas. Sinan yine yapacağını yaptı. Yusuf attı golü sayın seyirciler. Ucu ucuna yakaladık pozisyonu, tebrik ediyoruz. Alp. Alp doğrudan kaleye. İkinci pozisyon. İkinci pozisyonda aldı kaleci topu. Şimdi hemen elini almadan gönderdi. Top doğrudan out'a çıkıyor. Orada tellerde mücadele. İki BAŞARAN Juniors oyuncusu birbirine girdi. Şimdi Alp mükemmel kurtardı. Mükemmel hareketler Alp'ten, ayağından biraz açtı. Korneri kazandırdı. Hayır, top oyunda Alp çok çabalı. Alp'e yapılan müdahale faul. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Tehlikeli bir nokta. Mustafa vurdu, barajdan döndü. Korner hemen kullanıldı. Yine kapattılar önünü. Sonrasında Yusuf uzaklaştırdı. Cüneyt aldı. Almadı. Şimdi Sinan aldı topu. Sinan. Mükemmel pas Sinan Can. Yusuf içeriye doğru. Çok akıllıca düşündü Sinan ama Cüneyt dikkatli orada. Şimdi tekrardan içeriye doğru. Cüneyt aldı eline. Hemen verdi Özkan'a. Doğukan girdi araya. Out. Bir şut Kadir'den. İkinci pozisyon Özkan dışarıda. Çok net bir pozisyon kaçtı. Yusuf, Sinan. Topu saklıyor Sinan Can. Şimdi topu çaldı BAŞARAN Juniors. Alp yine güzel hareketler Alp'ten. Çok başarılı bugün. Alp. Alp geçemedi. Top şimdi Sinan Can'da.
Git Yusuf, git Yusuf.
Sinan Can terse verdi Yusuf. Olmadı. Bayram. Bayram'dan pas. İyi kaydılar orada. Şimdi Yusuf. Sinan Can bomboş. Yusuf. Yusuf çok bekledi. Sinan Can bomboştu orada. Yusuf saklıyor topu. Yusuf'a Ozan'ın sert bir müdahalesi var. Faul. Sinan Can vurdu. Cüneyt mükemmel kurtardı.
Korner. Şimdi Sinan kullandı korneri. Cüneyt tek eliyle dokundu. Sinan Can. Tekrardan Sinan Can. Ozan kapattı açıyı. Bir korner daha. Halil içeriye doğru. Bir topuk vuruşu Sinan'dan olmadı. Şimdi Kadir. Doğukan aldı topu, vurdu kafayı. Sinan. Sinan Can yerden vurdu. Geçmedi. Cüneyt aldı sonrasında topu. Alp. Alp'ten Mustafa'ya ama Mustafa kontrol edemedi. Defans iyi müdahale etti orada. Şimdi Sinan. Yusuf. Özkan dokundu. Mustafa vurdu uzaklardan. Doğukan iyi kesti. Şimdi Berat. Bu sefer de Ozan uzaklaştırdı. Tekrardan Berat. Sinan Can.
Bunlardan birinin akrabası mı ne? Babası mı buranın sahibi ne? Allah kim bilir.
Sinan. Halil. Halil iyi sıyrıldı. Halil Bayram'ı da geçti. Bayram durdu. Halil çıkar topu artık ayağından. Halil bomboş içeride iki kişi. Berat bomboş sayın seyirciler. Bu pozisyonu arayabilir Spartak Bornova. Alp'ten şimdi Özkan'a, kaleci aldı. Yüksek top. Şimdi Mustafa. Kadir. Güzel bileklerine hakim bir oyuncu Kadir. Alp sıyrıldı. Alp vurdu ve gol! Alp'in golü sayın seyirciler, tebrik ediyoruz. Yusuf aldı. Tekrardan Yusuf, mükemmel pas. Sinan Can! Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol Sinan Can'dan, tebrik ediyoruz sayın seyirciler. Çok güzel bir hareket orada. Çok klas bir hareket, tebrik ediyoruz. Erdem koştu. Erdem sıyrıldı. Açısı dar. Çok net bir pozisyon kaçtı. Alp. Alp sağına çekti. Alp vurdu. Kaçtı.